Günaydınlar herkese. Yapi F X tarafından hazırlanan Güne Başlarken bültenine hoş geldiniz. Bugün özellikle Amerika'dan gelecek olan enflasyon verisi hakkında konuşacağız ve bunun pariteleri olan, paritelere olan etkisinden bahsedeceğiz. Öncelikle Euro dolardaki e, gelişmelerden bahsedelim. E, son günlerde haftaya başlarken e, Euro tarafına geçişlerde Euro'da bir güçlenme e, yönünde fiyatlamalarla e, karşılaştık. Bu bağlamda bir sıfır yirmiye kadar yaklaştı Euro dolar paritesi ve bunda en önemli etkenlerden birisi Avrupa Merkez Bankası'ndan şahin bir isim olan Nagel'in söylemleri ve daha fazla şahinleşebileceğimiz yönünde Avrupa Birliği Merkez Bankası anlamında daha fazla şahinleşeceklerini ve bu şekilde şahinleşmek gerektiğine yönelik söylemleri Euro tarafına geçişleri bir nevi hızlandırdı. Bir diğer yandan da küresel risk iştahı bakımından dolar, dolar endeksi son dönemlerde biliyorsunuz çok yükselmişti ve küresel risk iştahı bakımından artık piyasa bir tık riskli varlıklara yönelmeye başladı. Gelecek haftada F E D'den gelecek faiz kararı öncesinde e, piyasa yatırımcıları DAX, Nasdaq ve kripto paralar gibi riskli piyasalara yönelirken dolardan çıkış gözlemlendi. Bu da bu bağlamda tabi Avrupa'dan da şahin açıklamalar gelirken Euro dolar paritesinde bir yükselişe sebebiyet oldu ve son beş ayın günlük yüzdelik bağlamda baktığımızda en yüksek yükselişini gördük haftanın ilk işlem gününde dün. Bugüne dair bakarsak bir miktar geri çekilmeler görmekteyiz. Fakat Şu şekilde yorumlayabiliriz Euro'yu. İstediğiniz kadar Euro'dan şahin açıklamalar gelsin veya bu bağlamda Euro dolar paritesi bir sıfır yirminin üzerine de çıksa, e, genel olarak Avrupa'nın genel görüntüsünde biliyorsunuz enerji sıkıntısı devam ediyor. Rusya'dan gelen gaz sorunu devam ediyor. Petrol fiyatlarına tavan uygulaması yapılması söylemde buna e, doğal gaza da tavan fiyat uygulayalım mı e, diye görüşmeler başlamış durumda. Bu bağlamda Avrupa'daki resesyon söylemleri hala devam ediyor. Yüksek enflasyon hala düşüş, düşüş eğilimine e, geçmiş durumda değil ve Euro her ne kadar şahin söylemlere sahip olsa da Fed'i geriden takip ettiği için bir nevi Euro dolar paritesinde uzun vadede yine dolar lehine fiyatlamaları göreceğiz. Fakat e, dünden beri bu hafta Euro lehine fiyatlamaları görmüştük. Lakin bugün saat üç buçukta Amerika'dan enflasyon verisi açıklanacak. Bu enflasyon verisiyle biz bir nevi aslında karşımızda Fed'in gelecek hafta faiz arttırımı kararına yönelik senaryosuna dair bir nevi net bir çıkarım, net bir senaryo çıkarmaya çalışacağız enflasyon verisiyle ilgili. Bu bağlamda enflasyon verisi bir önceki veri olan yüzde sekiz buçuktan şu anki beklenti yüzde sekiz nokta bire düşerse veya daha da düşük bir veri açıklanırsa enflasyonda artık zirveyi gördüğümüzün ve zirveyi gördüğümüzden dolayı da Fed'in başarılı olduğunun ve enflasyonda geri çekilmelere başladığının bir nevi kanıtı olacağı için Fed'de iki tane senaryo önümüze çıkıyor. Birinci senaryo ve en muhtemel senaryo Fed'in şahin faiz artırımlarına devam edeceği, yani yetmiş beş ve belki bir ihtimalde elli baz puan şeklinde faiz artırımına devam edebileceği. Ama eğer olur da ikinci ve düşük ihtimalli senaryoda Fed enflasyonu yendiğini kabul eder de eğer ki yirmi beş baz puan gibi daha küçük bir faiz artırımına yönelirse bu tabii ki dolarda kayıplara sebep olacaktır. Bu açıdan bugünkü enflasyon verisi ve bu hafta takip edecek diğer istihdam verileriyle beraber Amerika'daki bu senaryoyu göz önünde alıp değerlendirmek ve Fed'in daha fazla şahinleşip veya yumuşayıp yumuşamayacağı yönündeki senaryoları göz önünde bulundurmak gerekli. Şu an her ne kadar dolarda bir risk iştahından do- dolayı bir kayıp yaşansa da genel anlamda dolar aleyhine bir fiyatlamalar dönse de piyasada bugünkü veriyle beraber Fed'in şahinleşme senaryosu, özellikle yetmiş beş baz senaryosu eğer gündemde daha çok söylenirse fiyatlamalar da dolar lehine olacaktır. Euro dolar paritesi bu bağlamda bir sıfır sıfıra doğru yakınlaşabilir. Bir diğer yanda altın tarafına baktığımız zaman ise e, yine e, Fed odaklı, yine bugünkü enflasyon odaklı bir şekilde yorumlarsak eğer ki e, birinci senaryo, şahin senaryo devam edeceği yönünde bir görüş ortaya çıkarsa Ons altın fiyatlarında bin yedi yüz on yediye kadar çekilebiliriz. Zaten gördüğünüz üzere e, günlük graf-, şey, grafikte hareketli ortalama bize tam bin yedi yüz on yedi destek seviyesini gösteriyor. Bu bağlamda bin yedi yüz on yedi bizim için şu an hem günlük grafikte hem genel destek seviyesinde çok önemli bir seviye. Bu seviyenin üzerinde tutunamayan bir altın, eğer bugünkü veriyle beraber bin yedi yüz on yedinin altına sarkan bir ons altın fiyatı görürsek muhtemelen bin altı yüz doksan altıya doğru bir nevi geri çekilmeler devam edebilir. Ee, bir diğer yandan petrol tarafında ise bugünün önemli haberlerinden birisi, e, dün açıklanan bir, e, duruma göre Amerika'nın Suudi Arabistan'da bir savunma üssü açacağı yönünde. Bu savunma üssü şu şekilde bir nevi yorumlanabilir. Amerika petrol üzerindeki söylemini güçlendirmeye çalışıyor ve gelecekte olası bir Orta Doğu'daki bir nevi yaşanabilecek sıkıntıya, belki de sıcak çatışmaya dair İran'la olabilir, Yemen'le olabilir. Amerika doğrudan belki de orada silahlı kuvvetlerini kullanabileceği yönünde bir nevi bize bir, e, siyasi gerginliği tırmandırıcı bir etki olarak bir nevi karşımıza e, e, çıkıyor. Bu bağlamda petrol fiyatlarında da bir yükseliş gördük. Şu an günlük, e, grafikte hareketli ortalamaya değen bir noktadayız farkındaysanız. Bu açıdan bugün için seksen beş dolara geri çekilmeler ham petrolde de, e, karşılaşmamız muhtemel senaryolardan birisi. E, yükselişler bize uzun vadede, e, satış fırsatı sağlayabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Bir diğer yandan kripto paralara baktığımız zaman ise Coinbase'in davası devam ederken, e, Coinbase'den insider t-, inside trading yönüne suçlamalar, yani içeriden bilgi alarak haksız kazanç elde etme yönünde suçlamalar, e, bir nevi kabul edildi mahkeme önünde. Bu bağlamda bu her ne kadar kripto para piyasaları için olumsuz bir haber olsa da daha önceden bu Coinbase'in davası fiyatlandığı için ve şu an risk iştahının piyasada arttığını gözlemlediğimiz için, e, Bitcoin'de yirmi iki bin üzerinde tutunabilen bir görüntüyle karşılaşmaktayız. Tutunmaya çalışan ve seksen dokuz günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunduğumuz müddetçe, e, kripto para piyasasında özellikle Bitcoin'de yirmi beş bin dolara kadar bir rally seyredebiliriz önümüzdeki günlerde. Lakin dikkat etmek ge-, dikkat etmekte bir fayda var şuna. E, gelecek hafta yirmi yirmi bir Eylül'de F E D'den faiz kararı gelecek. Her ne kadar şu an Bitcoin'de yükseliş görsek de bu faiz kararıyla muhtemelen dolar lehine fiyatlamalar ve piyasada riskli varlıklardan kaçış gerçekleşebilir. Bu açıdan yirmi yirmi bir Eylül'ü özellikle takip etmek ve beklemek gerekiyor.
Bugün açıklanacak enflasyon verisi ve daha sonrasında gelecek hafta içinde ve gelecek hafta Amerika'dan büyüme verisi olsun, tarım dışı istihdam verisi gibi diğer veri paketleriyle beraber Fed'in senaryosunu daha da netleştirip analizi doğru şekilde yapmak gerekiyor. Bu bağlamda F E D faiz kararı öncesinde kripto para piyasalarındaki bir nevi yükselişe temkinli yaklaşmak ve doğru yerde çıkmak gerekiyor. Doğru yerde satış pozisyonlarına geçmek gerekiyor. Bu açıdan piyasa katılımcıları ve sizin dikkatli bir şekilde davranmanız gerekmektedir. Ee, Bir diğer yandan dolar Türk lirasına bakarak aslında günü sonlandırabiliriz. Dolar Türk lirasında yönümüz değişmiyor biliyorsunuz. Yukarı yönlü bir eğilim devam ediyor. Şu an her ne kadar Euro Türk lirası ön tarafı geçmiş olsa da dolar Türk lirasının bunu bunun sebebi biliyorsunuz Euro dolar paritesinde bir sıfır sıfırın üzerinde bir seyirden dolayı kaynaklanıyor. Ee, şu an yıl sonuna dair beklentiler de değişmemiş yönünde Türk lirası bazında. Enflasyonda görüntü değişmemiş şeklinde biliyorsunuz. Ee, bu açıdan da daha önceden de belirttiğimiz gibi ons altında F E D kararı öncesinde geri çekilmeler yaşanabilir. Euro dolar paritesinde dolar lehine fiyatlamalara yeniden geçiş sağlanabilir. Bu bakımdan bir Türk lirası yatırımcısının en temel, o bildiğimiz en temel euro, dolar ve altın üçgeninde dolar lehine pozisyon alması, dolar tarafında kalması Türk lirası yatırımcısında lehine olacaktır önümüzdeki günlerde şeklinde belirtebiliriz. Bugün için anlatacaklarımız bu kadar. Sizlere iyi günler ve bol kazançlar diliyoruz ve yayınımızı sonlandırıyoruz.